Şimdi aslında bu söylediklerinizin haklılık payını biz geçen seçimlerde, Mayıs ayındaki seçimlerde yaşadık. Siz gerçekten de sürpriz bir çıkış yaptınız. Beklenenden fazla oy aldınız. 5 milletvekili çıkardınız.
Doğru.
Biraz da bugüne gelelim isterseniz. Siz Mayıs ayında seçimlere girmeden önce Cumhurbaşkanlığı adaylığınızı açıkladınız.
Doğru, tabii.
İmza toplanmaya başladı. Bir hayli de imza toplandı. Ama son anda işte istişareler, gelmeler, gitmeler, görüşmeler derken Cumhur İttifakı'nın yanında seçime girme kararı aldınız. Bu süreçte biraz eleştirildiniz. Yani neden muhalefet tarafındayken aniden Cumhur İttifakı'na geçti diye.
Doğru.
Gerçi siz bunu defalarca açıkladınız. Fakat şu anda da ittifakın tam birebir parçası gibi hareket etmiyorsunuz. Ne söylemeye çalışıyorum? Zaman zaman iktidarı eleştiriyorsunuz. Ekonomik konularda örneğin, işte bazı kanunlar konusunda.
Tabii.
Şimdi siz tam olarak nerede duruyorsunuz? Niye son dakikada kararınızı değiştirdiniz, Cumhur İttifakı'na geçtiniz ve şu anda niye böyle bir eleştiri moduna girdiniz?
Evet. Tabii bizim bir milletvekilimiz geçenlerde eskiden de iki dönem milletvekilliği yapmıştı. İstanbul milletvekilimiz. Dedi ki ya ben hem muhalefet milletvekilliği yaptım hem de 54. hükümette Refah Partisi iktidardayken iktidar milletvekilliği de yaptım. Ama bugün olduğu gibi hiçbir zaman hem muhalefet hem iktidar milletvekilliği yapmadım diye o da bu sizin anlattığınız konuya işaret etti. Tabii bizim bu durumumuz biraz şundan kaynaklanıyor. Biz biraz önce de söylediğim gibi yani istemezük anlayışıyla bu iktidar ne yaparsa yapsın hepsi yanlıştır. Bu iktidar kötü niyetlidir. Ülkeyi batırmak için uğraşıyor anlayışıyla, bir savaş anlayışıyla siyaset yapmıyoruz. Ana muhalefetin ve muhalefet partilerinin pek çoğunun maalesef tavrı bu şekilde. Bizim siyasetimiz tabii doğruya doğru demek, yanlışa yanlış demek. Bunu muhalefet de yapsa biz doğruya doğru diyoruz, yanlışa yanlış diyoruz. İktidar da yapsa söylüyoruz. Mesela işte Temmuz ayında meclis tatile girmesin, bu emeklilerin maaşları daha da arttırılması için meclis çalışmaya devam etsin, bu emekli maaşları tekrar ele alınsın diye CHP'nin bir önerisi olmuştu. Biz buna evet oyu verdik.
Hı hı.
Yani muhalefetle beraber bir oy kullanmış olduk. Diğer taraftan Saadet Partisi'nin bir teklifi oldu. Bu Filistin'deki, Gazze'deki olaylarla ilgili çeşitli adımlar atılmasına ilişkin. Büyükelçimizi çağıralım, İsrail Büyükelçisini geri gönderelim, işte İncirliği kapatalım gibi bizim de hep çağrısını yaptığımız. Ve bunu iktidar oylarıyla reddettiler ama biz orada da Saadet Partisi'nin verdiği öneriye evet oy verdik Yeniden Refah Partisi olarak. Dolayısıyla milletin, ülkenin, devletin, ümmetin faydasına bir adım atılacaksa bunu muhalefet de atsa destekliyoruz, iktidar da atsa destekliyoruz.
Hem iktidar hem muhalefetsiniz aslında.
İktidarın da evet, yani doğruya doğru, yanlışa yanlış siyaseti biraz bunu getiriyor.
Bugün de bunu yapıyoruz. Yani partimizi kurduğumuz günden beri yanlış dediklerimize bugün doğru desek bu sefer bir çelişki içerisinde olurduk. Kaldı ki biz bir mutabakat metniyle Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer aldık. O mutabakat metninde ekonomi alanında, sosyal politikalar alanında, dış politika alanında milli görüşün, Yeniden Refah Partimizin ortaya koyduğu temel prensipler, temel hususların hepsi var. Bu mutabakat metni olmasa biz bu ittifakı yapmazdık diye de söyledik. Hatta ilk başta yapmıyorduk çünkü mutabakat metninin imzalanmasında sorun olmuştu.
Hı hı.
Sonradan imzalandı, mutabık kalındı ve ittifaka girdik. Bu mutabakat metni, bu prensipler bizim için bu kadar önemli. Ve o zaman da söyledik, şimdi de söylüyoruz. Bu mutabakat metnindeki prensiplerin takipçisi olacağız. Bunlar yapılmazsa, yerine getirilmezse yapıcı muhalefetimizi, yapıcı eleştirilerimizi ortaya koyacağız. Bunları söyledik çünkü bu mutabakat metnini biz milletimize söz verdik.
Hı hı.
Bunu takip edeceğiz, bunun uygulanması için mücadele edeceğiz diye. Dolayısıyla bugün de bunu aslında yapıyoruz. Bu yapıcı muhalefetimiz, bu eleştirilerimiz aslında ülkenin, milletin ve hatta iktidarın da faydasına. Özellikle ekonomiyle ilgili, bütçeyle ilgili yaptığımız eleştiriler, ekonominin bir felakete gitmesi, enflasyonun patlaması, hayat pahalılığının patlaması iktidarın da aslında çok aleyhine, ülkenin, milletin de aleyhine. Bu olmasın diye hem iktidarın lehine, hem milletin, hem ülkenin lehine olan bir pozisyonda duruyoruz bu eleştirileri yaparken. Yani hayra vesile olmak ve şerre fren olmak vazifemizi yerine getiriyoruz. Dolayısıyla burada herhangi bir garipsenecek durum olduğunu düşünmüyoruz.
Yerel seçimler geliyor, önümüzde yerel seçimler var. Oraya da bağımsız, daha doğrusu partiniz adına gireceğinizi söylediniz.
Doğru, evet, evet. Bizim tabii gayemiz hem milletimizi o çok özlenen 89 ve 94'teki Milli Görüş Belediyeciliği hizmetlerine yeniden kavuşturmak, hem de Yeniden Refah Partimizin 14 Mayıs'taki performansını çok daha yukarıya taşıyarak Yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin büyüyen, güçlenen ve 2028'in favori partisi olduğunu bu belediye seçimlerinde göstermek. Çünkü belediye seçimleri 2028 seçimlerinin aslında bir provası olacak.
Evet.
O bakımdan önemli. Yani bizim 2.86 olan oyumuzu 8'e, 10'a, 12'ye, 15'e inşallah Türkiye genelinde çıkartıp 2028 için de çok önemli bir atak yapmak istiyoruz. Tabii üye kayıtlarımız partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu gösteriyor.
Çok üyeniz var.
Evet, Eylül ve Ekim ayında 45 bin yeni üye, yani 260 binden 305 bine üyemiz 2 ay içerisinde çıktı. 305 bini şu anda geçtik. İnşallah bu tempoyla gidersek seçime kadar 400 bini geçmiş olacağız. Bu çok önemli bir rakam. 50 senelik Milliyetçi Hareket Partisi'nin 400 küsur bin üyesi var. İYİ Parti'nin 600 bin üyesi var.
Mecliste grubu olan, belediyeleri olan, %10 oy bandında olan bir parti. Ve Milliyetçi Hareket Partisi dediğim gibi 50 senelik köklü bir parti. Biz inşallah bu hızla, şu Eylül ve Ekim'deki hızımızla devam edersek ki o yönde çalışıyoruz. Seçimlere inşallah 400 bin üyenin üzerinde bir üyeyle gireceğiz. Bir de tabii şu son 2 ayda 45 bin artış, 2 ayda %20 büyüme demektir. Bu da tabii çok ciddi bir ivme. Milletimizin teveccühünü, desteğini, Yeniden Refah Partimizin her geçen gün güçlendiğini, büyüdüğünü, Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu resmi üye kayıtları da açık bir şekilde ortaya koyuyor. İnşallah 14 Mayıs'tan daha da büyük bir çıkışı ve sürprizi yerel seçimlerde yapacağımıza inanıyoruz.
Evet. Şimdi zaman zaman bugün çok iade ettik Sayın rahmetli Necmettin Erbakan'ı. Zaman zaman siz de babanızın kaderini yaşıyorsunuz. Türkiye'de şeriat istediğinize dair sosyal medyada hayli yoğun bir kampanya oldu. Siz gerçi bunu yalanladınız. Ama bir kere daha duymak istiyorum.
Tabii.
Şeriatı istiyor musunuz? Bu söylentiler nereden çıkıyor?
Şimdi şöyle bir şey çıktı. Biz de şaşırıyoruz tabii. Üye sayımız arttıkça, Anadolu'da halkımızla buluşup çok etkili programlar yaptıkça, halkın teveccühü arttıkça bu sefer böyle acayip haberler çıkmaya başlıyor. İşte halka soralım bakalım, halk şeriat istiyor mu demişiz. Hiç alakası yok. Hatta hukuki işlem de başlattık. Böyle bir beyanımız, böyle bir cümlemiz, bu noktaya çekilecek bir şeyimiz de yok. Ancak şuradan belki kaynaklanmış olabilir diye sonradan düşündük. Bir sol görüşlü gazete, biz ahiret öncelikli nesil yetiştirecek bir müfredat istiyoruz dedik. Yani milli manevi değerlerine, önce ahlak ve maneviyat anlayışına sahip bir nesil yetişsin. Bu ahiret öncelikli nesil yetiştirmek istiyoruz deyince işte Erbakan'dan şeriat çağrısı diye bir başlık attı. Acaba diyoruz oradan mı çıkarttılar? Bir sol görüşlü gazetede böyle bir manşet olmuştu. Hiçbir zaman bu konuşmalarda şeriat kelimesini kullanmadık. Dediğim gibi ahiret öncelikli nesil yetiştirelim dedik evet. Ama halka soralım şeriat istiyor mu istemiyor mu bir bakalım diye bir beyanımız olmadı. Bunların tabii Yeniden Refah Partisi'nin büyümesi ve gelişmesine karşı maksatlı olarak yapıldığını da artık düşünüyoruz. Çünkü bir organize bir şekilde sosyal medyadaki bir takım hesaplarla bir de hiç yani alakası olmayan, konuşmayı çarpıtsanız bile oraya çekilemeyecek şekilde cümleleri çıkartmaları da maalesef art niyetli olduklarını gösteriyor.
Evet, siyasette babanızın yerini doldurmak gibi bir amacınız var mı? Yoksa daha ileri mi gideriz diyorsunuz? Yoksa bulunduğum pozisyon bana yeterli mi diyorsunuz? Nedir hedefiniz?
Tabii rahmetli Erbakan Hoca Milli Görüş'ü koalisyon hükümeti olarak iktidara taşıdı. Hem 12 Eylül öncesinde hem 54. hükümette. Bizim tabii inşallah gayemiz Milli Görüş'ü artık bu yeni dönemde tek başına iktidar yapmak. İnşallah bu yönde çalışmalarımızı, gayretimizi, özellikle 2028 seçimleri için hazırlıklarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Ve tabii aslında gayemiz, hedefimiz bu olmakla beraber asıl bunun olmasını istememizin sebebi de biraz evvel de söyledim. Rahmetli babam gibi hayır duayla anılan bir kimse olmak çok önemli. En büyük miras, en büyük sermaye bir insan için. Allah gani gani rahmet etsin. Şimdi bir memur, bir emekliyle karşılaştığımız zaman bizi görünce, ismimizi duyunca başlıyor dua etmeye. Diyor ki ya 54. hükümette Erbakan Hoca başbakan olduğunda hayatımızdaki en büyük maaş zammını aldık. Halen daha o maaş zammıyla ayakta duruyoruz. O dönemde verilen refah payı, maaş zammı hiçbir dönemde olmadı. Muş'a gidiyorsunuz, Erbakan denince bir tane vatandaş gözleri doluyor. Diyor ki hay Allah Erbakan Hoca'dan razı olsun. Neden? Burada şeker fabrikasını kurdu. Amcam, babam, ben burada ekmek yedik. Ergani'ye gidiyorsunuz, burada çimento fabrikasını kurdu, dua ediyor. Elazığ'a gidiyorsunuz, burada organize sanayi bölgesinin temelini Erbakan Hoca attı. Burada biz bu kadar insana istihdam sağladık, ekmek yedik. Kıbrıs'a gidiyorsunuz, Kıbrıs'ta yaşı müsait olanlar özellikle dua ediyor. Diyor ki bu harekat emrini verdi. 74'teki harekattan sonra burada bir kişinin burnu bile kanamadı. Ve Bosna'da halen daha o Bosna'daki Sırpların zulmü karşısında Refah Partisi'nin yaptığı destek dolayısıyla Erbakan Hoca'ya dua ediliyor. Bütün İslam aleminde bu D8'in kurulması, Filistin'e sahip çıkması, Kudüs'e sahip çıkması, İslam Birliği için mücadele etmesi dolayısıyla dua ediliyor. Çeçenistan'da Ruslarla mücadelelerinde, Afganistan'da gene Sovyetlerle mücadelelerinde Milli Görüş Hareketi'nin Erbakan Hocamızın desteklerinden dolayı halen daha dua ediliyor. Bu tabii dediğim gibi en büyük manevi miras, en büyük sermaye. Biz de bu hayırlı hizmetleri gerçekleştirip biz de bu duaları alma gayemiz var. İnşallah bize de nasip olur diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Programımıza katıldınız. Dünü yad ettik, bugünü konuştuk. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Siz de buraya kadar zahmet ettiniz. Bütün tabii izleyicilerimizi de aziz milletimizi de buradan selamlıyorum, teşekkür ediyorum. Programında hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Teşekkürler.